Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Battle Bladers turnuvasının final partına geldik arkadaşlar. Önce yarı finaller oynanacak, daha sonra da finaller oynanacak. Bu videodaki karşılaşmalar 5 olan kazanır usulünde olacak arkadaşlar. Yani toplamda 5 puan alan Beyblade kazanacak karşılaşmaları. Gerçekten uzun, bol kapışmalı bir video bizi bekliyor. Onun dışında üçüncülük kapışması da olacak. Bakalım nasıl bir performans gösterecek Beyblade'ler, göreceğiz. Eşleşmeler şu şekilde. Rock Aries'la Storm Pegasus şöyle ve Earth Eagle'la da Rock Orso. Bu şekilde eşleşmeler. İlk olarak Aries vs Pegasus kapışmasıyla başlayacağız. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Kapışmaya başlamadan önce arkadaşlar siz de bir Meteor l-drago Absorb ya da onun yerine şu şekilde AliExpress'te alınmış Mid Fake Beyblade'ler kazanmak istiyorsanız Lion olur, Pegasus olur, l-drago olur, Nemesis olur, Hades Kerbecs olur. Gerçekten güzel Beyblade'ler. Bir de Meteor l-drago Absorb var. Bu ikisinden birini kazanmak istiyorsanız ya da ikisini birden kazanmak istiyorsanız sizin için güzel bir çekilişim var arkadaşlar. Katıl çekilişi. Katıl çekilişine katılmak için yapmanız gereken tek şey de kanala katıl kısmından üye olmak arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz üyeliklerinden bir tanesini aldığınızda katıl çekilişine katılmış oluyorsunuz. Aldığınız üyeliğe göre de size çekiliş hakkı tanımlanıyor. Ayın 25'inde ise bu çekiliş haklarını ben çarka yazıyorum. Çeviriyorum. İlk çıkan iki ödülden bir tanesini seçiyor. İkinci çıkan da seçilmeyen ödülü alıyor arkadaşlar. Bu şekilde katıl çekilişinin detayları bu kadardı. Gerçekten artık son 1-2 gün falan kalmış olması lazım. O yüzden almayı ertelediyseniz hemen şimdi alın. Şuradan da büyük ihtimalle şöyle bir link çıkmıştır. Bu şekilde şimdi kapışmaya geçebiliriz. Hadi bakalım. Birinci tura geçmeden arkadaşlar sizce kim kazanır bu turnuvayı? Yoruma yazmayı unutmayın. Bence Storm Pegasus'la Earth Eagle finale çıkar ve finalde de Eagle kazanır. Siz de tahminlerinizi yoruma yazın. Bilen birisinin yorumunu başa sabitleyeceğim. Şimdi birinci turla başlayabiliriz. Bakalım.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
Oo, Pegasus sahanın dışına gitti ve Aries 1-0 öne geçti çok kolay bir şekilde. Hani sahada dönmeden direkt çıksaydı o zaman tekrar ederdim ama sahada dönüp çıktığı için tekrar etmiyorum. İkinci tur. Pegasus güzel vurdu. Devamı. Oo, sağlam bir vuruş. Aries spin track'i sayesinde kurtuldu bu arada. Başka bir spin track olsaydı sahanın dışına çıkardı. Serbest döndüğü için kurtuldu. Ve 2-0 öne geçiyor Pegasus karşısında. Üçüncü tur. Pegasus gerçekten kötü gidiyor şu an için. Yani bilmiyorum. Bu turu da kazanamayacak. Üçüncülük karşılaşması da olacak arkadaşlar dediğim gibi. Ama üçüncülük karşılaşması 2'de bitecek. Hani o kadar da uzatmaya <laughs> gerek yok. Aries 3-0 yaptı skoru. Dördüncü tur.
Hadi. Pegasus sonunda puan alıyor. 3-1 oldu skor. 5. tur. 5 puan alan kazanacak arkadaşlar. Aries şu an 3 puanda. Pegasus ise sadece 1 puanda. Şimdi 2 puanda. Gerçekten gücü bitiyordu. Son anda sahanın dışına atabildi. 6. tur. Bakalım Pegasus eski performansını yeniden kazanmaya başladı Aries'e karşı. Bu turu kazanabilecek mi göreceğiz. Aries kazanırsa gerçekten galibiyete çok yakınlaşacak. Benim tahminim de boşa çıkmış olacak bu sonuçla beraber. Bakalım, ben Eagle'la Pegasus kazanır diyordum. Hadi Pegasus sağlam vurdu. Ama sanırım bir şey çıkmayacak buradan. Evet, şimdi sakinleştiler. Ve Aries skoru 4-2 yaptı. 7. tur. Aries de sağlam bir Beyblade gerçekten. Pegasus hadi artık. Pegasus bazen Aries'in Spin Train'e çarptığı için hiçbir hasar veremiyor. Ama bu sefer sahanın dışına attı. Skor 4-3 oldu. Gerçekten çok çekişmeli devam ediyor. 8. tur. Pegasus alamazsa yani kaybedecek. Pegasus'un kazanmaktan başka hiçbir çaresi yok. Ama yine attı sahanın dışına. Skor 4-4 oldu. İnanılmaz çekişmeli gidiyor. Artık son rounda geçiyoruz arkadaşlar. Kazanan finale çıkacak. 9. tur artık. Bakalım hangisi kazanırsa finale o çıkıyor. Pegasus. Pegasus sahanın dışına attı yine. Aries maalesef iyi gidiyordu. 4-2 öne geçmişti ama Pegasus geriden gelerek kazandı ve finale çıkan ilk Beyblade oldu. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçelim. İkinci karşılaşma Eagle'la Rock Horse arasında olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur. Bence Eagle kazanır. Bakalım ama sizin tahmininiz ne? Bir de sanırım yani arkadaşlar bu iki Beyblade de defans türü olduğu için bunu 5 puana kadar uzatmaya gerek yok. 3 puan olan kazansın diye düşünüyorum. Çünkü hani böyle sahanın içinde duracaklar genel olarak. Sıkıcı bir karşılaşma olmasın diye 3 puan alan kazansın diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence 3 puan alan kazansın ki öyle de yapacağım. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra üçüncülük karşılaşması olacak ve ondan sonra da Battle Bladers turnuvasının final karşılaşmasına geçeceğiz. Normalde bu 4 Beyblade'den sadece Pegasus yarı finale çıkabilmişti. Ama gördüğümüz gibi arkadaşlar gerçekle anime çok da tutmuyormuş. Evet, şimdi Rock Horse gerçekten sağlam bir performans verdi bu arada. Tekrar benim radarıma girdi diyebilirim. Normalde çünkü hani Rock Horse'u belki de bu zamana kadar hiç kapıştırmamış bile olabilirim. Çok fazla kullandığım bir Beyblade değildi. Eagle sanırım ilk puanı alıyor. Ve 1-0 Eagle öne geçti. İkinci tur. İkisini de gerçekten çok sağlam fırlattım.
Ama yani Eagle gerçekten çok sağlam bir demiri var. Asla güçlü bir vuruş yapamıyorsunuz Eagle'a karşı. Yani atak türü değilseniz. Normalde hani Rock demirinin vuruşlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi sakinleşti biraz yine. Bakalım. 3 puan alan kazanacak bu karşılaşmayı. Siz ne tahmin ettiniz onu göreceğiz. Ben Pegasus kazanır demiştim. Yarı finale çıkar demiştim. Öyle oldu. Burada da Eagle kazanır demiştim. İlk turu Eagle kazandı. Bakalım finale çıkabilecek mi? Finalde de Eagle kazanır diye düşünüyorum ama bakalım yani. Pegasus sağlam ataklar yapabilirse o da alabilir. Yine sakinleştiler iyice. Eagle ikinci puan almaya gidiyor. Ve Eagle ikinci puanını alıyor arkadaşlar. Üçüncü tur. Büyük ihtimalle bu karşılaşmayı da Eagle kazanacak. Ve üçüncü puanını da alacak. Ondan sonra Rock Orso elenirse, yani elenmeye de bilir, bilemeyiz. Elenirse Arius'la 2'de biten bir üçüncülük karşılaşması yapacağız. Normalde
Lan lan karşı kırmızının koşu.
Battle Bladers'ta üçüncülük karşılaşması olmuyordu. Çünkü üçüncü adamlar kapışacak durumda olmuyorlardı arkadaşlar. Biri Serpent, Rage'nin Beyblade'i. Diğeri de Kyoya. Kyoya'yı zaten Ryuga hastanelik <laughs> ediyordu. Ondan kaynaklı kimle kapışacak üçüncülük karşılaşmasını. Öyle. Bakalım yine sakin bir karşılaşma geçiyor. Bunu 5'te bitirseydik bu arada yani. 3'te bitirmek bile fazla olmuş olabilir. Ben belki buraları böyle bir 1.5x'e falan almışımdır. Belki de almamışımdır, bilmiyorum. Sonuçta bir şey diyemem yani. Gelecekle alakalı konuşamam. Eagle puan almaya çok yakın. Ve Eagle 3-0 Rock Orso'yu yenerek finale çıkan ikinci Beyblade oldu. Storm Pegasus'la eşleşti. Ama ondan önce arkadaşlar şöyle bir üçüncülük karşılaşması yapacağız. Bakalım Rock Aries mi kazanacak, Rock Orso mu kazanacak? Siz de tahminlerinizi yoruma yazın. Üçüncü hangi Beyblade olur sizce? Birinci tur. İkisinin de spin track'i serbest dönüşe sahip. Bakalım ne olacak? Rock Aries biraz daha saldırgan, Rock Orso ise biraz daha sakin görünüyor. 2 puan alan kazanacak. Yine sakin bir kapışma.
Finale çıkan, yani daha doğrusu yarı finale ve finale çıkan tek atak türü Beyblade Storm Pegasus'tu. Gerçi çok fazla atak türü Beyblade yoktu. Düşünelim. Storm Capricorn, Lightning l-drago, Storm Aquario, Storm gerçi varmış lan, tamam gerek yok daha saymaya. Ben niyeyse hani 2-3 tane vardır diye düşündüm. Öyle değilmiş. Ben bu karşılaşmadan daha yüksek bir eğlence bekliyordum açık <laughs> söylemek gerekirse. Ama yine sakin bir karşılaşma geçti ve bu arada Rock Orso 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Oo, işte bu, işte bu. İstediğim şey bu. Güzel abi, şöyle ya. İşte bu ya. Beyblade'ci ruhu budur. Beyblade ruhu budur. Hadi. Başta güzel karşılaşmalar, güzel çarpışmalar gördük. Siz de arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like atıp bir de hazır like atıyorken Storm Pegasus'la Eagle karşılaşması, yani final karşılaşmasını kim kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ki biliyorsunuz zaten hani yeni bir çekiliş var. Videolara yorum yapanlar arasından birine Beyblade vereceğim. Hani nasıl anlatayım bilemedim. Ki zaten her videoda yorumlara da atıyorum o şeyi. Çekilişin şartlarını, nasıl olacağını vesaire. Büyük ihtimalle Rock Aries, Rock Orso yeniyor ve bu turnuvanın üçüncüsü oluyor arkadaşlar. Benim tahminim Aries'in yeneceğiydi ama Orso yendi ve üçüncü oldu. Final karşılaşmasına geçiyoruz. Pegasus vs Eagle. Bakalım hangisi kazanacak? 5 puan alan kazanır arkadaşlar. Tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hazır yorum yemişken like atmayı da unutmayın. Şimdi karşılaşmaya geçelim. Birinci tur. Pegasus çok hırçın ve puanı da getiriyor bu hırçınlık ona. 1-0 öne geçiyor Eagle karşısında. İkinci tur. Oo, Pegasus. Gerçekten bugün galibiyeti yemin etmiş gibi. Gingka ve Pegasus. Gerçekte de zaten, yani animede daha doğrusu yine Pegasus kazanmıştı. Burada da gerçek hayatta da bu galibiyeti bırakmak istemiyor. 2-0 öne geçti. Üçüncü tur. Eagle'ın artık bir dur demesi lazım bu galibiyetlere derken Pegasus Eagle'ın dur demesine kalmadan kendisi dur diyor ve kendisini sahanın dışına atıyor. Skor 2-1. Dördüncü tur. Pegasus vuruyor ama pek işlemedi Eagle'a. Evet, Eagle sahanın içinde kalmayı başardı. Ve sanırım bu sahanın içinde kalmada ona galibiyeti getirecek diye düşünüyorum. Evet. Storm Pegasus gücünü yetiremedi bu tur Eagle'a. Skor 2-2 olmaya doğru ilerliyor. Eagle iyi bir dur dedi bu arada. Hani Storm Pegasus gerçekten iyi ivmelenmişti ama Eagle dur dedi ve skor 2-2. 5. tur.
Storm Pegasus sahanın dışına çıkıyordu az daha. İyi kurtardı. Şimdi Eagle'a vuruyor. Eagle sahanın dışına çıkmayı reddetti resmen. Gördüğünüz gibi sahanın yani ucundan döndü. Çok sağlam bir karşılaşma oldu. Sanırım burada yine Eagle alacak puanı. Defans turu olduğu için elbette bir avantajı var. Pegasus da gerçekten çok iyi kapışıyor ama Eagle burada puan almaya çok yakın artık. Gerçekten güzel. Bu turnuvaya yakışır bir final karşılaşması oluyor. Eagle artık bitirici vuruşu, dokunuşu yapacak mı? Ve yaptı. Skor 3-2 oldu. Eagle öne geçti. 2-0'dan 3-2 yaptı Eagle. Şimdi 6. karşılaşmaya geçiyoruz. Pegasus sağlam bir vuruş. Devamı gelecek mi? Güzel bir vuruş. Ama yine sahanın dışına atamıyor Eagle'ı. Yani Eagle bariyerleri de yanına alarak hani şöyle yani Eagle şöyle Storm Pegasus vs Eagle ve bariyerler. Aynen böyle. Pegasus gerçekten çok zorlanıyor Eagle'ı sahanın dışına atma konusunda. Aa, niye konuşamıyorum? Pegasus gerçekten çok şanslı arkadaşlar. Bugün yani güzel vuruşlar yapıyor ama Eagle sahanın dışına çıkmama konusunda çok ısrarlı, inatçı ve başarıyor da bunu. Bariyerlerin de yardımı sayesinde. Skor 4-2 oldu. Artık Eagle'ın tek bir puana ihtiyacı var arkadaşlar. Tek bir puan ve ondan sonra bu turnuvanın galibiyeti. 7. tur. Pegasus'un kazanmaktan başka şansı yok. Ve sanırım o şansını da Eagle yine sahanın içinde kalıyor. Pegasus o şansını da arkadaşlar sanırım kullanamadı derken güzel bir vuruş. Ama yok, olmuyor. Atamıyor Eagle, çıkmıyor sahanın dışına. İnanılmaz ya. Eagle çok inatçı. Asla çıkmıyor sahanın dışına. Gerçekten tebrik ediyorum kendisini. Ve Eagle kazanıyor arkadaşlar Pegasus'a karşı. Bu turnuvanın da şampiyonu oluyor. Şöyle bir şey yapacağım. Bakalım bir saniye. Evet, oldu. Eagle kazandı arkadaşlar. Turnuvanın birincisi oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Eagle ve Tsubasa'yı. Normalde biliyorsunuz Lightning l-drago kaçıncı tur oluyordu o? Çeyrek finalde aynen. Çeyrek finalde Eagle ve Tsubasa'yı yok ediyordu arkadaşlar. Hastanelik ediyordu. İkinci Storm Pegasus oldu. Storm Pegasus normalde bu turnuvayı kazanıyordu arkadaşlar. Lightning l-drago ve Ryuga'ya karşı çok iyi bir performans gösterip kazanıyordu. Üçüncü de Rock Orso. Rock Orso ise ilk turda sanırım yanlış hatırlamıyorsam Kyoya'ya eleniyordu. Ama burada üçüncülüğe kadar çıktı. Kendisini tebrik ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar turnuva. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Onun dışında katıl çekilişine de katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Son bir gün falan kaldı büyük ihtimalle. Bu şekildeydi. Video bitti. Görüşürüz. Bay bay.